Yapamadım. Unutamadım.
Ben herkesten sakladım acımı günlerce. Hep gülen maskeler taktım yüzüme yüzlerce. Sana bile rol yaptım konuşurken sessizce. Bir tek senden saklayamadım. Ben seni unutamadım.
Başkasını sevmeye çalıştım. Unuturum belki diye. İçimi yakan bu alevden kurtulurum belki diye. Yeniden aşık olur da kendimi bulurum belki diye. Ama bir tek senden kaçamadım. Ben bir tek seni unutamadım.
Gözlerimi dağladım ellerimle. Yüzünü görmemek için dudaklarımı bağladım iğnelerle. Adını anmamak için kulaklarımı tıkadım her şeye. Seni bir an, bir an duymamak için bir tek senden kopamadım. Ben seni, ben seni hiç unutamadım.
Biliyor musun sevgili? Uyumadım geceleri. Rüyama girme, görmeyeyim diye. Düşünmedim seni hayalimde olma, sevmeyeyim diye. İçtim günlerce mey, seni artık unutayım diye. Ama bir tek seni atamadım. Ben bir tek seni unutamadım. Unutamadım.
Bir damla güneşi hayal ederken sensizlikte, gittiğin o gün geliyor aklıma. Yazıyor işte şiirlerde. Eskimiş biraz duygu ve yarı uykulu gözlerle bir tek seni yazamadım. Ben seni, ben seni unutamadım sevgili.
Unutamadım. Yapamadım.
Yapamadım, unutamadım.
Unutamadım.
Şu gönlüme anlatamadım. Sensiz sen kuramadım. Olur diye zannetmişim. Meğer sensiz yaşanamazmış.